Efendim merhabalar. İstanbul'un, İstanbul'un dışı, İstanbul'un fethini gören Üsküdar'dan hepinize merhabalar. Burası Yahya Kemal'in, burası Ahmet Hamdi Tanpınar'ların, burası Orhan Veli'lerin sanatına, şiirine, romanına, burası Necip Fazıl'lara konu olmuş muhteşem bir belde. Üsküdar ya da Roma İmparatorluğu'ndaki adı ile Skodropol. Özel Muhafız Birliği. Bir İşkodra var Arnavutluk'ta, bir de Konstantinopol'de Üsküdar var. Her ikisi de isim adaşı efendim. Biz bugün Beyaz T V ekranlarında her pazar saat on ikide olduğu gibi yine karşınızdayız. Geçmişe Yürüyen Adam programında bugün sizinle Mihrimah Sultan Camii'ni, üçüncü Ahmet Çeşmesi'ni, Yeni Valide Sultan Rabia Emetullah Gülnüş Sultan Camii'ni, etrafındaki sebili, meydanları ve Salacak tarafına doğru giden sahili konuşacağız. Bizler sizlerle bugün eski fotoğrafların üzerine basa basa zaman denilen kavramın üzerinde yürüyeceğiz. Şu an ayağımı bastığım yerde bin dokuz yüz ellilerde ne vardı? Vallahi ben söyleyeyim, su vardı. Hiçbir şey yoktu. Şu gördüğünüz araziye kadar her taraf, caddeye kadar olan her taraf suydu ve buralar peyderpey dolduruldu. Ben bile hatırlıyorum suların buraya kadar geldiği günleri. Efendim Üsküdar'dayız ya da Roma İmparatorluğu'nun tabiriyle Skodropol'deyiz ya da Yahya Kemal'in tabiriyle İstanbul'un fethini gören İstanbul'dayız. Bizler ekip olarak hazırız. Sizler hazırsanız o halde program başladı. Beyaz T V, Geçmişe Yürüyen Adam huzurunuzda.
Hadi gelin zaman makinası adı verilen bizim programdaki makinaya binelim ve günümüzden doksan doksan beş sene öncesine gidelim. Takvimler bin dokuz yüz otuzları göstermekte. Bu fotoğrafı seçip size göstermemdeki en temel maksat, yok canım bu kadar da olmaz dedirtmek. Neden? Ne var ki bu fotoğrafta sizler buna çok şaşıracaksınız. Bakın şimdi burada Mimar Sinan'dan kalma diğer fotoğraflar çok daha net anlatacağım Mihrimah Sultan Camii var. Tam arkamda bir çeşme var. Üçüncü Ahmet Çeşmesi. Az evvelki açımızı mecburen bozmak zorunda kaldık. Çünkü burası bir otobüs durağı ve bakın bu da bir belediye otobüsü. Ben şu an bir otobüse dokunuyorum. Ah, ben ne yaptım? Ben söyleyeyim mi ne yaptım? Ben az evvel denize girdim. Elimizde bir fotoğraf var. doksan küsur sene öncesine, bin dokuz yüz otuzlu yılların sonları deniyor. doksan sene öncesine gittiğimizde ben şu an denize atladım. Çünkü buralarda doksan yıl evvel su vardı, kayıklar vardı. Evet, farkındayım. Size hitap ettiğim açı, bu açı fotoğraftaki açı değil. Fotoğraftaki açıyı bulmak için bir on metre geriye gidip biraz daha yanaşmak, denizi bulmak. Fakat burası Üsküdar otobüs durakları. Şehircilik anlamında eleştirmiyorum. Bilmediğim şeyleri eleştirmemek gibi bir özelliğim var benim. Bu kadar tarihi bir yapının içine, Mihrimah Sultan'ın önüne, çeşmelerin arasına otobüs durakları yapmaktan başka bir çare yok mu bilmiyorum. Eleştirmek babında söylemiyorum dediğim gibi. Fakat bu fotoğraf, şu an görmüş olduğunuz fotoğraf doksan sene öncesine ait. Sular ne kadar doldurulmuş? Otobüs durakları var, iki üç şeritli gidiş, iki üç şeritli geliş, kocaman kaldırımlar. Bakın burası kaldırım. Burası otobüs durağı. Fakat fotoğrafta, sizi gösterdiğim fotoğrafta ben şu an denize girdim ve burada kayıklar, sandallar var. Kayıkların, sandalların olduğu yerde ise bugün otobüsler yolcu almakta. İşte gidiyorlar, geliyorlar. Ne kadar tuhaf değil mi? Üçüncü Ahmet Çeşmesi'nin bulunduğu, Mihrimah Sultan Camisi'nin bulunduğu yerde bugün ne var, o gün ne var? doksan küsur yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf şu an karşınızda.
Osmanlı yalnızca cami yapmazdı. Caminin yanı sıra pek çok eser yapardı. Bu pek çok eserin adına da zaten biz külliye diyoruz. Üsküdar Mihrimah Sultan da bir külliyedir ve bu külliyenin medreseleri vardır, sıbyan mektepleri vardır, hanları, hamamları, kervansarayları vardır ama bir de tıp fakültesi vardır. İkinci Beyazıt'ın Edirne'de yapmış olduğu Medresetül Etibba okulunun bir benzeri olan okul da burada bulunmaktadır ve bu okul insanlara yüzyıllar boyu hizmette bulunmuştur. Medresetül Etibba, İbn Sina'nın temellerini atmış olduğu bu okullar zinciri Mihrimah Sultan Camii'nin sağ tarafında türbeler, hazireler bölümünün hemen yanında bulunmaktadır. Elimizde bir fotoğraf var, bin dokuz yüz yirmiler. Henüz Cumhuriyet ilanı olmuş mu belli değil ama işte o günler, yani tam yüz yıllık bir fotoğraf ve bu yüz yıllık fotoğrafta şimdi farkındayız. Fotoğrafın açısı bu değil. Çok farkındayız her şeyin. Hiçbir şey veremiyoruz şu an konuşmamızda. Bunun da farkındayız. Fakat sevgili dostlar, bu o kadar uzaktan çekilmiş ki bu fotoğrafın çekildiği zaman da burada otobüs durakları yoktu. Burada caddeler yoktu. Buradan az insan geçiyordu. Aradan geçen yüz yılın içerisinde, yüz yılın sonunda caddeler, on şeritli caddeler, otobüs durakları ve büyük kaldırımlar eklendi. Bu yüzden bizim bugün o açıyı bulup size bu fotoğrafı çekmemiz, göstermemiz biraz imkansız. Bu yüzden açıyı bozarak, ilk açıyı bulup sonra bozarak anlatmak durumunda kaldık. yüz sene önce sessizlik, sakinlik bu durumdaydı. Farkındaysanız az evvel çok fazla insan geçiyordu önümüzden. O yüzden kameraman kardeşim biraz öne geldi. Aramızdan kimse geçmesin diye. Medresetül Etibba, yani Üsküdar Mihrimah Sultan Tıp Fakültesi. Yani e, normal medresenin e, müspet ilimleri, matematiğin, fiziğin, kimyanın, astronominin, coğrafyanın, tarihin, hikemiyatın, yani felsefenin eğitim olarak verildiği medreseler, Kur'an'ın, Arapçanın, tefsirin, hadisin, kelamın, İslam tarihinin verildiği medreseler yanı sıra üçüncü tip bir e, vizyon okulları vardı. Bunlara da tıp fakülteleri deniyordu. Şu an arkamda sizin de yüz yıl önce yüz yıl sonra diye gördüğünüz iki fotoğrafta bir tıp fakültesi görülüyor ve bu tıp fakültesi tam yüz yıldır Üsküdarlılara hizmet veriyor. Yaklaşık olarak yüz yıl arayla aynı açıdan çekilen iki farklı fotoğraf şu an karşınızda.